Merhabalar. Bugünkü videomuzda Yaralı Mahmut halk hikayesini anlatacağız. Bu halk hikayesi sadece Türkiye'de bilinmektedir. Hem yazılı hem sözlü kaynaklara var olmaktadır ve masal kaynaklıdır. Ali Bezirgan adlı bir karakterimizin iki tane oğlu vardır. Bunlardan bir tanesi Ahmet, bir tanesi de Mahmut. Ali Bezirgan öldükten sonra Ahmet adlı oğlu tüm mal varlığını çatır çutur yer. Mahmut ve annesi çok zor durumda kalır. Mahmut annesine bakmak için çobanlığa başlar. Bu sırada Osmanlı Padişahı inanılmaz güzel bir saray yaptırmaktadır. Saray bittiğinde herkes sarayın çok güzel olduğunu söyler. Fakat sarayın bir eksiği vardır. O da Şamşırak taşıdır. Bunu duyan Osmanlı Padişahı bir ferman verir ve der ki kim bana Şamşırak taşını getirirse onun tüm dünyanı karşılayacağım. Zor durumda olan Mahmut bu göreve taliptir. Padişahın yanına gider, padişahla anlaşır ve onun verdiği bir orduyla Gence'ye gider. Gence'ye gittikten sonra Gence padişahına durumu anlatır ve Şamşırak taşını ister. Padişah doğal olarak bunu vermez ve iki ordu savaşa başlar. Mahmut tek başına Gence padişahın ordunun yarısının kellesini almıştır. Fakat iki taraf da anlaşır ve daha fazla kan dökülmemesi için Mahmut'un karşısına Arap görünümlü bir pehlivan çıkartır. Mahmut bu pehlivanı yenmiştir. Tam öldüreceği sırada pehlivan peçesini açar ve dünyalar güzeli bir kız olduğu ortaya çıkar. Mahmut bu güzel kız karşısında dayanamaz ve bayılır. Ayıldığında kızın bir ahdi olduğunu, bu ahdinde kendisini yenen gençle evleneceğini ve Şamşırak taşını ona vereceğini söyler. Mahmut çok mutlu olur. Kızı yani Mehbub'u alır, Şamşırak taşıyla beraber İstanbul'a döner. Her şey çok güzel gibi görünse de çok büyük bir sorun vardır. O da şudur ki Mehbub Kara Vezir adlı birisiyle nişanlıdır. Vezir bunu kabul etmez ve Gence padişahını çok zor durumda bırakır. Gence padişahı kızını geri döndürmesi için bir cadıyla anlaşır. Cadı atına biner ve İstanbul'a gider. Yaptığı büyü ile Mehbub bir süre sonra Mahmut'tan ayrılır ve Gence'ye doğru yola çıkar. Mahmut sevgilisini yarı yolda bırakmak istemez, onun peşine düşer ve dağlarda karşı karşıya gelirler. Bu sefer Mehbub Mahmut'u yenmiştir. Dağda onu ölüme terk eder ve yola koyulur. Tabi bu sırada büyünün etkisinde olduğu için Mahmut'un kim olduğunu bilmemektedir. Gence'ye geldikten sonra olanların farkına varır ve cadıyı öldürür. Ama Kara Vezir'le evlenmekten de kurtulamaz. Bu sırada Mahmut'u bir bezirgan kurtarır ve kızına, doktor olan kızına onu tedavi ettirir. Kızı bir yandan Mahmut'u tedavi ettirir, bir yandan da yakın arkadaş olan Mehbub'un sevdiği olduğunu anlar.
Onu bir şekilde Gence'ye getirir. Bu sırada Kara Vezir ile Mehbub'un evlilikleri olmak üzeredir. Mahmut onların odasına saklanır. Onlar odaya girdikten sonra Kara Vezir'i öldürür. Mehbub'u da alıp İstanbul'a doğru yola çıkar. Tam varacaklardır ki, tabii ki yol uzun bir yol. Mehbub birden tutturur. Benim çeyizim yok. Ben İstanbul'a gelemem. Yani alaka değil mi? Sen kocaman pehlivan olmuşsun. Gitmişsin koca koca pehlivanları yenmişsin. Çeyiz ne alaka? İşte halk hikayesi her şey olacağına varacak ya. Bunlar tamam derler. O zaman bizim para kazanmamız lazım. Biz en iyisi harami olalım. Harami oldukları padişaha gider. Tabi padişah kim olduğunu bilmez. Üstlerine bir görevli gönderir. Tesadüf odur ki görevli de Mahmut'un kardeşi Ahmet. Ahmet bunların kim olduğunu öğrendikten sonra onları padişaha götürür. Padişah bakar ki bu bizim kahraman Mahmut. En iyisi ben bunu affedeyim der. Bunları affeder ve her ikisine 40 gün 40 gece düğün yapar. Tabii ki ikisini yapacak. Kime yapacak da işte. Lafın gelişi. Videomuz bu kadar. Klasik bir kapanışla videoyu sonlandırıyorum. Videolarımı beğeniyorsanız, devamının gelmesini istiyorsanız yorum yapmayı, beğeni yapmayı, videoyu kaydetmeyi, abone olmayı ve yenisini ekliyorum. Sevdiğiniz arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar.